Bir trenin buharı yükseliyor karların arasından. Rayların uğultusu uzaklardan gelen bir hikayenin habercisi gibi. Ve o trenle birlikte bir kadın geliyor Moskova'ya. Anna Karenina. Onun gelişiyle birlikte hayatların yönü değişiyor. Bir evlilik dağılmak üzere, bir başka kalp ilk defa kırılıyor ve bir kadın kendi kalbinin sesini duymaya başlıyor. Rus aristokrasisinin ışıltılı salonlarında herkesin yüzünde aynı gülümseme ama her kalpte farklı bir suskunluk vardır. Tolstoy bu suskunluğun içinden konuşur bize. Çünkü Anna Karenina yalnızca bir aşkın değil, bir insanın kendiyle hesaplaşmasının da hikayesidir. Bir kadının duyguları uğruna toplumla savaşını, bir erkeğin inançla anlam arayışını ve iki dünyanın kalple aklın çarpışmasını anlatır. Yaşadığı çağın çok ötesinde bir roman bu. Bugün bile bize sessizce şunu sorar. Kalbinin sesini duymak cesaret ister mi? Şimdi Tolstoy'un kelimeleriyle o dünyaya adım atalım. Aşkın, vicdanın ve insan olmanın sınırlarını birlikte keşfedelim. Özet. Bir kış sabahı Moskova tren istasyonuna bir kadın gelir. Güzel, zarif, kendinden emin bir duruşu vardır. Adı Anna Arkadyevna Karenina. O, Petersburg'un saygın devlet adamlarından Alexey Karenin'in eşi, toplumun en çok konuşulan kadınlarından biridir. Moskova'ya gelişinin sebebi erkek kardeşi Stiva Oblonski'dir. Stiva, karısı Dolly'yi aldatmıştır ve evlilikleri dağılmak üzeredir. Anna, abisinin yuvasını kurtarmak için gelir. Çünkü o her zaman sağduyunun ve zarafetin sembolü olmuştur. Ancak kader bu yolculuğu bambaşka bir yola dönüştürecektir. Tren istasyonunda Anna, genç bir subay olan Kont Alexey Vronsky ile karşılaşır. O an birbirlerine bakarlar. Kısa ama unutulmaz bir bakış. İkisi de farkında olmadan hayatlarının yönünü değiştirirler. Vronsky dönemin yakışıklı, zengin ve gözde subaylarından biridir. O sıralarda Anna'nın abisi Stiva'nın baldızı Kitty Şerbetskaya Vronski'ye aşıktır. Kitty gençtir, saf ve hayalperesttir. Aşkı masallardaki gibi yaşamak ister. Ama Vronski'nin gözleri artık yalnız Anna'yı görmektedir.
Anna ilk bakışta duygularını bastırmaya çalışır. Evine, kocasına, oğluna döner. Petersburg'daki düzenli yaşamına. Kocası Alexey Karenin disiplinli, soğuk ve kuralcı bir adamdır. Anna'nın içindeki sıcaklık bu evde yavaş yavaş donar. Tolstoy burada bizi şunu sorgulamaya çağırır. Bir kadın toplumun çizdiği sınırların içinde mi yaşamalıdır, yoksa kalbinin sesine mi kulak vermelidir? Bu sırada Kitty'nin kalbi kırılır. Vronski'nin ilgisizliği onu derinden sarsar. Ama hayat Kitty'ye başka bir yol hazırlar. Kendine ve çalışmaya inanmış, sade ama içten bir adamla Konstantin Levin'le tanışır. Levin, aristokrat çevrenin yapaylığından uzak durur. Doğayla iç içe, emekle yaşamayı sever. Kitty'nin içtenliğiyle Levin'in dürüstlüğü birbirine yaklaşır. Tolstoy bu ikiliyle Anna ve Vronski'nin tutkulu ve fırtınalı aşkına karşılık sakin ve olgun bir sevginin mümkün olduğunu gösterir. Anna'nın iç dünyası ise giderek karışır. Vronski'ye duyduğu aşk büyür. Artık geri dönüşsüzdür. Toplumun gözleri üzerindedir. Fısıltılar çoğalır. Kocası Alexey Karenin eşinin davranışlarını fark eder ama saygınlık uğruna her şeyi inkar eder. Anna kalbiyle aklı arasında sıkışır. Toplumun merhametsizliği onu nefessiz bırakır. Vronski ile birlikte olmayı seçtiğinde aslında sadece bir adama değil, kendi özgürlüğüne de koşar. Ama özgürlük sandığı şey zamanla yalnızlığa dönüşür. Vronski'nin sevgisi bile toplumun baskısını unutturmaya yetmez. Bir zamanlar cesaret olan şey şimdi acımaya dönüşür. Bu arada Levin'in yaşamı da değişmiştir. Evlenir, çalışır, toprağıyla, mevsimlerle bağ kurar. Onun hikayesi Anna'nınkine sessiz bir tezat oluşturur. Levin anlamı dışarıda değil, kendi içinde bulur. Tolstoy bu karşıtlıkta hakiki yaşam nedir sorusunu sorar. Roman boyunca trenler, istasyonlar, kalabalıklar, aynalar hepsi kaderin sessiz tanıkları gibidir. Tolstoy her sahnede bize insanın içini gösterir. Aşkın güzelliğini de, yıkıcılığını da. Anna Karenina sadece bir aşk hikayesi değildir. Toplumun ikiyüzlülüğüyle insanın vicdanı arasındaki o ince çizgiyi anlatır. Anna aslında aşk uğruna değil, insan olma hakkı uğruna savaşır. Ve bu savaş her çağda yeniden yaşanır.
Kitabın ruhu. Tolstoy'un Anna Karenina'sı bir aşk romanı gibi başlar. Ama aslında insanın kalbiyle vicdanı arasındaki savaşın destanıdır. Toplumun, ahlakın, inancın ve arzuların birbirine karıştığı bir dünyada her karakter kendi içinde bir çatışmanın ortasındadır. Anna özgürlük ve aşk arayışında bir kadındır ama içinde yaşadığı dünya kadının duygularına değil, itaatine değer verir. Onun hikayesi aşkın bedeli değil, özgürlüğün bedelidir. Tolstoy Anna'yı ne yüceltir ne yargılar. Onu bir günahkar olarak değil, duygularını bastırmanın bedelini ödeyen bir insan olarak anlatır. Romanın her satırında Tolstoy'un vicdanı konuşur. Anna'nın aşkı ateşse Levin'in arayışı topraktır. Biri tutkuyla yanarken diğeri inançla kök salmaya çalışır. Bu iki dünya, şehirle taşra, kalple akıl, kadınla erkek, arzuyla görev, Tolstoy'un insan ruhunu tüm çıplaklığıyla sergilediği bir aynaya dönüşür. Yazar bize şunu söyler gibidir. İnsanın en büyük savaşı kendi içindeki huzursuzluklardır. Tolstoy'un dili sade ama yakıcıdır. Bir bakış, bir suskunluk, bir trenin sesi. Hepsi duyguların ağırlığını taşır. O, büyük olaylar anlatmaz, büyük duyguların sessizliğini anlatır. Anna Karenina'nın ruhu, trajediden çok insan olmaya dair bir sarsılıştır. İnsanın kendi mutluluğunu ararken toplumun kurallarına çarpıp düşmesidir. Tolstoy bu romanla ne aşkı yüceltir, ne ihaneti lanetler. Sadece şunu sorar. Bir kalp özgür olmanın bedelini ödeyebilir mi? Ve bu sorunun yankısı sayfalar bitse de susmaz. Anna Karenina aşkı değil, insanın kendiyle savaşını anlatır. Çünkü bazen en büyük ihanet bir başkasına değil, kendine sessiz kalmaktır. Temalar: Aşk ve tutku. Aşk bu romanda hem hayatın anlamı hem de felaketin başlangıcıdır. Tolstoy, Anna ile Vronski arasındaki aşkı romantik bir ideal olarak değil, insanın sınırlarını zorlayan bir güç olarak anlatır. Bu aşk topluma meydan okumaktır. Ama aynı zamanda insanın kendi içinde bir yangına dönüşür.
Tolstoy'un sorusu nettir. Aşk özgürlük müdür yoksa insanı tutsak eden en zarif zincir mi? Bu tema romanın merkezinde yanar. Çünkü her karakter bu soruya kendi hayatıyla cevap verir. Vicdan ve ahlak. Tolstoy için vicdan, Tanrı'nın insan kalbindeki sesidir. Anna, kalbinin sesini dinlediği için suçlanır. Alexey Karenin, toplumun kurallarına uyduğu için duygusuzlaşır. Levin ise kendi inancını yeniden tanımlayarak iç huzura ulaşır. Tolstoy'un dünyasında ahlak, başkalarının onayladığı davranış değil, insanın kendi iç hesaplaşmasıdır. Özgürlük ve toplum baskısı. Anna bir kadının toplumla çatışmasının sembolüdür. Sevdiği için yargılanır, sevilmediği için cezalandırılır. Tolstoy burada kadınların bireysel arzularının saygınlık adı altında bastırıldığı bir düzeni gözler önüne serer. Toplumun hoşgörüsü erkekler için geniştir ama kadın için daracık bir kafestir. Anna'nın trajedisi bir yasak aşk değil, özgür olamayan bir dünyanın hikayesidir. İnanç ve anlam arayışı. Romanın ikinci ekseni Levin'dir. Levin'in toprağa, emeğe ve Tanrı'ya duyduğu inanç, Anna'nın içsel çöküşüne karşılık gelir. Levin, nasıl yaşamalıyım sorusuna cevap arayan modern insanın temsilidir. Tolstoy, Levin aracılığıyla insanın anlam arayışını toprağın bereketi, emeğin saflığı ve kalbin sessizliğiyle birleştirir. Sonunda mutluluğun dışarıda değil, kendi iç huzurunda bulunduğunu anlatır. Kadın, evlilik ve ikiyüzlülük. Tolstoy'un dünyasında kadınlar toplumun vicdan aynasıdır. Anna, özgür olmak istediği için cezalandırılır. Dolly, sadakatiyle kutsanır. Kitty ise içtenliğiyle yeniden doğar. Roman bu üç kadın üzerinden tek bir gerçeği söyler. Toplum kadının duygusunu değil, itaatini sever diye. Ama yine de bu üç kadının hikayesinde kadının var olma direnci sessizce parlar. Modernleşme ve gelenek arasında insan. Tolstoy'un Rusya'sı değişmektedir. Tren yolları, şehirler, fabrikalar. Ama bu değişim insanı özgürleştirmek yerine çoğu zaman yalnızlaştırır. Levin'in toprağa dönme arzusu bu modern yabancılaşmaya bir tepkidir. Tolstoy'un mesajı açıktır. İnsan ne kadar ilerlerse ilerlesin, kalbini unuttuğu anda yolunu kaybeder.
Anna Karenina her temasıyla aynı gerçeğe dokunur. İnsan sevmekle yanar ama sevmemekle kurur. Ve her iki durumda da kalp kendi yükünü taşır. Karakterler ve çözümlemeleri. Anna Arkadyevna Karenina. Ana temsil ettiği tema, özgürlük, aşk ve toplumla çatışma. Kırılma anı, Vronski ile tanıştığı ve ilk kez kalbinin sesini bastıramadığı an. Anna zarif, akıllı ve duyarlı bir kadındır. Ancak yaşadığı toplum onun gibi bir kadına duygularını özgürce yaşama hakkı tanımaz. Alexey Karenin'le olan evliliği saygı doludur ama sevgisizdir. Vronski'ye duyduğu tutku yıllarca bastırdığı özlemin dışa vurumudur. Fakat aşk Anna için bir kurtuluş değil, bir sınav olur. Toplum onu dışlarken vicdanı da içten içe onu sorgular. Tolstoy'un en çarpıcı başarısı şudur. Anna'yı bir günahkar değil, insan olmaya çalışan bir kalp olarak anlatır. Kont Alexey Vronsky. Ana temsil ettiği tema, tutku, gurur ve seçimlerin bedeli. Kırılma anı, Anna uğruna her şeyden vazgeçtiğini fark ettiği an ve artık hiçbir şeyin eskisi gibi olamayacağını anlaması. Vronski başta özgür, karizmatik ve gururlu bir subaydır. Ancak Anna'ya duyduğu aşk onu olgunlaştırır. Aynı zamanda da yıpratır. Toplumun gözündeki kahraman imajı yavaş yavaş silinir. Aşkın büyüklüğü zamanla sorumluluğa dönüşür ve Vronski'nin içinde özgürlük isteğiyle vicdan çatışmaya başlar. Tolstoy onun üzerinden şunu sorgular. Bir insan sevdiği uğruna kendini feda ettiğinde gerçekten özgürleşir mi? Konstantin Levin. Ana temsil ettiği tema, anlam arayışı, inanç ve içsel dönüşüm. Kırılma anı, Kitty ile evlendikten sonra bile aradığı huzuru bulamayınca yaşamın anlamını yeniden sorgulamaya başladığı an. Levin, Tolstoy'un ruhunun roman içindeki yansımasıdır. Toprağa, emeğe, sade yaşama inanır. Kendini insanlardan çok doğanın içinde bulur. Onun hikayesi dışsal değil, içsel bir yolculuktur. Anna'nın aşkının yıkıcılığına karşılık Levin'in inancı yapıcıdır. Tolstoy, Levin aracılığıyla Tanrı'ya inanmak mı yoksa doğru yaşamayı öğrenmek mi daha önemlidir sorusunu sorar.
Kitty Şerbetskaya. Ana temsil ettiği tema, masumiyet, olgunlaşma ve sevginin evrimi. Kırılma anı, Vronski tarafından reddedildiği, kalbinin kırıldığı ama bu acının onu olgunlaştırdığı an. Kitty başta genç bir kızın hayalleriyle doludur. Ama aşkın yalnızca coşku değil, sabır da gerektirdiğini zamanla öğrenir. Levin'le birlikte hayatın gösterişten uzak ama gerçek yanına adım atar. Tolstoy onun hikayesiyle romantik aşktan insani sevgiye geçişi anlatır. Kitty, romanın sonunda olgunlaşmış bir bilgelik taşır. Sessiz ama gerçek bir mutluluğu temsil eder. Alexey Karenin. Ana temsil ettiği tema, görev, ahlak ve duygusuzluk. Kırılma anı, Anna'nın ihanetini öğrendiği ama toplum önünde yine de evliliğini saygınlık uğruna sürdürmeye karar verdiği an. Alexey Karenin, devlet görevine ve toplumsal görünüme saplantılı bir adamdır. Eşiyle arasında sevgi değil, görev bilinci vardır. Onun için doğru olan, duygusal olan değil, kurallara uygun olandır. Tolstoy bu karakter aracılığıyla ahlak kavramını sorgular. Ahlak insanı korur mu yoksa duygularını öldürür mü? Karenin duygularını bastırdıkça insanlığından uzaklaşır. Romanın sonunda bile sevginin değil, merhametin ağırlığı altında kalır. Dolly Oblonski. Ana temsil ettiği tema, sabır, aile ve kadının sessiz mücadelesi. Kırılma anı, kocasının ihanetini öğrendiği ama çocukları için susmayı seçtiği an. Dolly, fedakarlığın somut halidir. Kocasını affeder ama unutmaz. Toplumun dayattığı ideal eş kalıbını taşır. Ama içinde kırılganlıkla karışık bir kabulleniş vardır. Tolstoy onun üzerinden şunu gösterir. Kadınların sabrı çoğu zaman erdem değil, seçeneksizliğin sessiz çığlığıdır. Burada sadece romanın ana damarını taşıyan karakterleri inceledik. Oysa Tolstoy'un dünyasında her yan karakter bile canlıdır. Bir bakış, bir hizmetçi, bir dost. Hepsi insan ruhunun büyük mozaiğinde küçük ama anlamlı bir parçadır.
Alıntılar ve yorumlar. Benim suçum neydi? Sevmek mi? Herkes gibi sevdim. Ama benim sevgim yanlış sayıldı. Çünkü ben kadındım. Çünkü ben sustum. Bu sahne sadece Anna'nın yalnızlığını değil, toplumun yargısını da dile getirir. Tolstoy burada bir kadın karakterin iç dünyasını o kadar dürüst anlatır ki, okur sadece Anna'yı değil, kendi vicdanını da duyar. Gökyüzüne baktı. O kadar yüksekti ki orada bir anlam olmalıydı. O an Tanrı'nın varlığını hissetti. Ne kilisede ne kitaplarda. Sadece kendi içinde. Levin'in bu anı Tolstoy'un ruhsal dönüşümünün yankısıdır. Dışsal inançların ötesinde içsel bir huzurun doğuşunu anlatır. Romanın sonunda Anna'nın trajedisi kadar Levin'in aydınlanması da önemlidir. Çünkü biri yanarak, diğeri aydınlanarak insan olmayı öğrenir. Her şeyi anlamak, her şeyi affetmektir. Bu, Levin'in içsel olgunlaşmasının özüdür. Romanın sonunda Tolstoy'un kendi düşüncesi gibi yankılanır. Gerçek bilgelik yargılamamakta değil, anlamaktadır. Mutlu aileler birbirine benzer. Her mutsuz ailenin mutsuzluğu ise kendine göredir. Romanın bu ilk cümlesi tüm hikayenin özünü taşır. Tolstoy mutluluğun düzen, mutsuzluğun ise karmaşa olduğunu söyler. Anna işte o karmaşanın içinden doğan bir karakterdir. Onun hikayesi bir ailenin çöküşünden çok bir ruhun arayışıdır. İnsanın kalbi kendi istediğini değil, kendini seveni sever bazen. Tolstoy burada insan duygularının irade dışı doğasını anlatır. Anna, Vronski'yi seçtiğini sanır. Oysa aşk onu seçmiştir. Romanın trajedisi aklın değil, kalbin karar vermesindedir. Affetmek kolay değildir. Çünkü affeden kendini de suçlu hissetmeye başlar. Bu cümle Alexey Karenin'in iç dünyasını anlatır. Toplumun beklentisiyle kalbin gerçeği arasındaki boşluk onun cehennemidir. Tolstoy bağışlamayı bir erdem değil, bir yük gibi gösterir.
Kişisel yorum ve romanın günümüzle bağlantısı. Tolstoy'un Anna Karenina'sını okurken bir roman değil, bir hayat dinliyormuş gibi hissediyor insan. Sayfalar ilerledikçe Anna'nın iç sesiyle kendi iç sesimiz birbirine karışıyor. Çünkü o sadece bir kadın değil, her insanın içsel çatışmasının sembolüdür. Anna'nın hikayesinde beni en çok etkileyen şey onun cesaretiydi. Toplumun kurallarına rağmen kalbinin sesini dinlemesi. Ama aynı zamanda bu cesaretin giderek bir yalnızlığa dönüşmesi. Tolstoy bize burada çok ağır bir gerçek gösteriyor. Bazen doğru olan şey insanı mutlu etmez diye. Anna sevmenin gücünü de bedelini de gösteriyor. Onu yargılamak kolay ama anlamak zor. Çünkü hepimiz bir noktada onunla aynı soruyu soruyoruz. Kendim olmamın bedeli ne kadar? Romanın bir diğer yüzü Levin'de parlıyor. Onun toprağa, emeğe ve sadeliğe yönelişi modern dünyanın karmaşasında kaybolan bizler için hala çok güncel. Tolstoy, Levin aracılığıyla bize dışarıdaki anlamı değil, içimizdeki sükuneti hatırlatıyor. Bugünün dünyasında sosyal medyada sürekli onay arayan, görünür olma baskısıyla yaşayan insanlar aslında Alexey Karenin'in o gösterişli ama duygusuz dünyasında yaşıyorlar. Biz hala Tolstoy'un yüz yıl önce sorduğu sorularla boğuşuyoruz. Gerçek mutluluk nerede? Ahlak mı bizi yönetiyor yoksa korkularımız mı? Ve Anna'nın hikayesi bize sessizce şunu söylüyor. Aşk bir gün biter ama insanın kendini arayışı hiç bitmez. Romanın en güçlü yanı Tolstoy'un insan ruhunu dürüstçe anlatması. Karakterler ne tamamen iyi ne tamamen kötü. Hepsi eksik, hepsi gerçek. Yazar aşkı yüceltmeden, ahlakı dayatmadan anlatır. Okur kendi kararını kendi verir. Eksik sayılabilecek tek şey bazen uzun betimlemelerin tempoyu yavaşlatmasıdır. Ama o satırların içinde Tolstoy'un yaşamak dediği şey gizlidir. Bir bakarsın bir tren sesi, bir bakarsın bir yağmur damlası ve bir insanın kaderi değişir.
Peki neden bugün okumalıyız? Çünkü Anna Karenina kadınların konuşamadığı bir çağda yazıldı ve hala birçok insan kendi kalbinin sesini bastırarak yaşıyor. Bu romanı okumak sadece bir hikayeyi anlamak değil, kendine dürüst olmanın nasıl bir cesaret istediğini hatırlamaktır da. Tolstoy bize ayna tutar. Kimimiz Anna gibi duygularımızla yanarız, kimimiz Levin gibi anlam ararız. Ama hepimiz bir şekilde kendi kalbimizin mahkemesinde yaşarız. Anna Karenina okura büyük bir soru bırakır. Gerçek ahlak başkalarının bizi affetmesi midir, yoksa kendimizi affedebilmemiz mi? Evet, Anna Karenina'yı bitirdiğinde insan sessiz kalır. Tolstoy'un kelimeleri bir hikayeden çok bir aynaya dönüşür ve o aynada kendi yüzünü değil, kendi ruhunu görürsün. Anna'nın aşkı, Levin'in inancı, Alexey Karenin'in soğukluğu, Kitty'nin saflığı, Dolly'nin sabrı. Hepsi bir araya geldiğinde tek bir şeyi anlatır. İnsanın içindeki karmaşayı. Tolstoy'un dünyasında ne mutlak bir iyilik ne de tam bir kötülük vardır. Sadece karar anları ve o kararların yankısı. Anna'nın trajedisi bir düşüş değil, bir arayıştır. İnsan olmanın bedelini ödemeye razı bir ruhun öyküsüdür. Bu roman bize aşkın değil, vicdanın gücünü hatırlatır. Kimi zaman sevmek kadar susmak da bir sınavdır ve insan kalbinin sesini susturdukça kendinden biraz daha uzaklaşır. Tolstoy'un asıl dehası burada gizlidir. O, Anna'yı ne yüceltir ne de cezalandırır. Sadece onun gibi hissetmemizi ister. Ve biz okurken fark ederiz ki bir asır geçmiş olsa da duygular hiç yaşlanmamış. Sizce Anna gerçekten özgür müydü? Yoksa toplumdan kaçarken başka bir tutkuya mı tutsak oldu? Tolstoy'a göre ahlak bireyin iç sesi midir yoksa toplumun baskısı mı? Peki Levin'in hayat anlayışı sizce huzurun anahtarı mıydı yoksa kaçışın başka bir biçimi mi? Bugünün dünyasında Anna'nın hikayesine benzer baskılar hala var mı? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz sevgili dostlar. Çünkü her ses bir aynadaki bir yansımadır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kelimelerin ve kalplerin kesiştiği o yerde buluşalım. Çünkü bir çeyreklik okuma insanın kendi kalbine dönme cesaretidir.